Hani Allah'ı anmayı konuşurken bu ayeti zikretmesek sanırım eksik kalacak.
Evet.
Rad suresinde Rabbimiz aslında bu çağın insanının derdine deva olacak bir şey söylüyor.
Evet.
Kur'an'ın tamamı derde devadır, şifadır. Biz buna iman etmişiz. Rabbimiz Rad suresinde diyor ki kalpler diyor ancak diyor Allah'ı anmak ile mutmain olur. Konumuz da zaten Allah'ı anmak olduğu için bu ayette de değinelim istedik.
Evet. Evet. Evet.
Hocam son olarak bu ayeti psikolojik bağlamda nasıl anlayabiliriz?
Yani gerçekten bazı tefsirlerde mealde tatmin olarak geçiyor.
Evet.
Hani kalpler ancak Allah'ı anmakla tatmin oluyor.
Evet.
Ben bir tatminin ötesinde bir anlamının olduğunu inanıyorum. Kalp vücudun en sağlam, hatta iradeyi bile kontrol eden, beynin birçok görevinin kalpten olduğunu, kalbin işlevinin şu an modern tıbbın da daha çok azını idrak ettiğini düşünüyorum.
Evet. Evet.
Yani kalp kirlendi mi, Resulullah diyor.
Eyvallah.
Yani bu anlamda kişinin kurtuluşu çok kolay olmuyor.
Evet.
Yani önce kalp kirlenir, sonra davranışlar ona eşlik eder. O anlamda bir mümin koruması gereken en büyük